Şimdi seçim yaklaşıyor. Hükümetin de elindeki en önemli propaganda projelerinden bir tanesi bu. Bu proje de öyle hale getirildi ki ya bu çok kutsal, dokunulmaz. Bak dokunanı mahvederiz falan filan. Kusura bakmayın ya. Biz dokunacağız tabii ki yani. Doğruya doğru diyeceğiz, yanlışa yanlış diyeceğiz.
Geri zekalılığın şahına çıkmış bir kesim var. Bu AKP'yi tutacağız diye. Efendim vay Baykar diye bir şey var biliyorsunuz. Damadın şirketi Bayraktar mı ne işte var ya işte drone yapıyor falan filan. Tamam. Abi bir deli bir kesim var. Böyle zannediyorlar ki yani onu savununca memleketi savunuyorlar. Bir özel şirket SİHA yapıyor, İHA yapıyor, tamam. Yani çok var yapan. Devletin kendisi bile yapıyor. Efendim bunları nasıl övüyorlar? Onlarla övünüyoruz böyle. Ya kardeşim bu çocuk belli ki iyi bir mühendis, yetenekli. Tamam, itiraz yok. Ama abartma güzel kardeşim. Yaptığın maketler öte bir şey değil. Vay nasıl şimdi maket ha öyle mi bir... Lan maket tabii, anlamıyor musun lan? Peki madem senin uçağın var, bu kadar yaptın. Ne bokuma gittin de Amerika'da yalvarıyorsun şu anda şeyler. Şimdi bak kardeşim, bunlar kalkmışlar gitmişler Amerika'da yalvarıyorlar. Ne olur bize F-16 ver. Abicim affedersin ama senin kızıl elman yok mu hani? Ha? Savaş şeysine bakarsan F-16'dan üstün, F-35'ten bir tık aşağıda. Niye F-16 diye yalvarıyorsun? Bu milletin 35 milyar dolarını oraya yatıracaksın ha? Hiç mi sizde utanma sıkılma yok? Yapmadınız mı kardeşim? İşte kızıl elma var. Anlatıyorsunuz ya. Hani ben böyle ya durun daha onun silah sistemi yüklenmedi, elektronik yüklenmedi, henüz maket halinde dediğim için linç kampanyası açan bir sürü geri zekalı duruyor orada. Sen gidiyorsun F-16'lara yalvar yakar. Gidin yalvarın abi. Ama olmayacak. Çünkü F-16'dan iyi, F-35'ten bir tık geri. Hadi yap. Niye kandırıyorsunuz milleti? Ama olmayacak. Bakın bu sefer net söylüyorum. Bütün bu numaralar tutmayacak. Ama ben size söyleyeyim. Bu sefer olmayacak. Gerçekten olmayacak.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.